Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen yirmi dördüncü bölümüne son beş gün kaldı. Herkes heyecanla yeni bölümümüzü bekliyor. Çünkü fragmandan da görüldüğü üzere Eda ve Serkan'ı ayırmaya çalışacaklar. Ve yeni bölümden önce tabii ki herkes ikinci fragmanı bekliyor. Bakalım ikinci fragmanda neler olacak? Eda ve Serkan'dan romantik sahneler görebilecek miyiz? Tabii ki herkes yılbaşı sahneleri de görmek istiyor. Bakalım yılbaşı sahneleri de çekildi mi? Arkadaşlar onu da belirtelim ki dizimizin artık yirmi dördüncü bölüm çekimleri tamamlandı ve oyunculara bir haftalık tatil verildi. Şu sıralar setten görüntüler az az gelecek. Ancak tüm gelen görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşça kalın.